Ee, arkadaşlar merhabalar. Ee, bugünkü dersimizin konusu hibritleşme. Arkadaşlar hibritleşme demek farklı tür orbitallerin karışarak oluşturdukları melez orbitallere hibrit orbitalleri diyoruz. Olaya da hibritleşme demekteyiz. Şimdi C H dört molekülü üzerinde, yani metan molekülü üzerinde hibritleşme açıklayacağım. Hibritleşmeyi açıklamadan önce S orbitallerinin şöyle küresel olduğunu, P orbitallerinin şöyle arkadaşlar bir gözlük camına benzetebiliriz. Mesela P'yi bu şekilde P Z orbitalleri olarak bir yazmak isterim. Şimdi metan molekülü üzerinde hibritleşmeyi açıklıyorum. Metandaki karbon atomu bir S kare, iki S kare, iki P iki e, orbital elektron dağılımına sahiptir. Burada gördüğümüz gibi karbonun iki tane yarı dolu orbitali vardır. Bu durumda karbon iki tane bağ yapması lazım. Ama gördüğümüz gibi karbon dört bağ yapmış. O zaman buradan şöyle bir elektron transfer ediyoruz ve bu dört bağı yaptırmaya çalışıyoruz. Ve şu anda oluşan şu transfer sonucundaki duruma biz uyarılmış durum diyoruz. Uyarılmış durum. Daha sonra bu dört orbital arkadaşlar karışarak melezleşiyor. Enerji değerleri iki P'den daha düşük, iki S'ten de daha yüksek olacak şekilde yan yana geliyor. Bu dört orbital artık ne S'in özelliklerini taşıyor ne de P'nin özelliklerini taşıyor. Yepyeni melez orbitallerdir. Bunlardan bir tanesi S'den geldiği için S, üç tanesi P'den geldiği için S P küp orbitalleri adını alır. Bunların her birisi S P küptür. Bir tanesi S'den S üzeri bir, üç tanesi P'den gelmiş P üzeri üç. Bu şekilde aklınıza tutabilirsiniz. Mesela burada S P küp şekillerini buradaki şekilde görebilirsiniz. Şöyle böyle dört tane yaprak, kalınca yaprak. Bunlardan her birisi bir tane S P küpü ifade eder. Burada C H dört molekülünün oluşumunu Lewis elektron nokta yapısıyla göstermek gerekirse karbon, hidrojen, hidrojen, Şeklinde olur. Daha sonra bunlar sigma bağıdır biliyorsunuz. Bu şekilde bir yapı elde edilir. Arkadaşlar buradaki bağ açısı normalde görünürde doksan gibi gözüküyor ama bu molekül üç boyutlu olduğu için buradaki bağ açısı yüz dokuz buçuk derecedir. Şimdi burada karbonla hidrojenin yaptığı şu bağ hangi orbitaller tarafından yapılmıştır? Hidrojenin S orbitali, karbonun da S P küp orbitalleri tarafından yapılmıştır. Şurada orbital üzerinde göstermek gerekirse hidrojenin bir S'i, bir S hidrojen, yine bir S, evet, bir S hidrojen. Bu şekilde orbital üzerinde bunu gösterebiliriz. Şimdi arkadaşlar burada C H dördün özelliklerini yazmak gerekirse bir. Bağları polardır. Çünkü C H farklı atomlar ya, bağları polar. Molekülü apolardır. Niye apolar? Çünkü merkez atom karbon ya, bunlar e, hidrojenler elektronları çekerken dengeli bir şekilde çektiğinden dolayı polarlık yok oluyor. Molekülü polar. Bağ açısı yüz dokuz buçuk derecedir. Molekül geometrisi, molekül geometrisi düzgün dört yüzlü şekildir. Dört yüzlü şekildir. Hibritleşme türü yukarıda söyledik. S P küptür. Yeni bir kavram VSEPR gösterimi. VSEPR gösterimi de merkez atomu A, X'te e, halojenler de X oluyor. Halojen diyorum. Halojen de olabilir de aslında. Hidrojenler de X diyoruz. A X dört şeklinde bir VSEPR gösterimi mevcuttur. Şimdi arkadaşlar karbon burada S P küp hibritleşmesi yaptı ya. Bu demek değildir ki karbon her zaman S P küp hibritleşmesi yapar. Bazen S P kare, bazen S P yapar. Bunu e, İlerleyen dakikalarda size e, izah edeceğim diğer durumları. Şimdi ikinci periyot elementlerinin hidrojen atomu ile yaptığı bileşikler ve özellikleri diyorum. Lityumun atom numarası bir, bir S iki, iki S bir. Baktığımız zaman bir yarı dolu orbitali var. Hidrojen de bir S bir, bir yarı dolu orbitali var. Lityum tek bağ yapar. O zaman arkadaşlar burada hibritleşmeye ihtiyaç yoktur. Lityumun bir tane noktası var. Hidrojenin de bir tane noktası var. Burada lityum hidrür molekülü olur. Şimdi arkadaşlar burada aklınıza şöyle bir soru takılabilir. Hocam lityum metal, hidrojen ametal. Buradaki bağ iyonik bağ değil mi? Ee, biliyorsunuz ki her iyonik bağın aynı zamanda kovalent özelliği de var. Biz buradaki özellikleri açıklarken tüm bağları kovalentmiş gibi değerlendirip açıklamalar yapacağız. Bu yüzden arkadaşlar e, lityum hidrür molekülünü açıklarken özellikleri diyelim. Bağları polar. Molekül arkadaşlar şöyle bir şey. Ee, bağları polar. Ee, molekülü de polar. Molekülü polar. Çünkü bunlar farklı atomlar ya, birbirlerini aynı oranda çekmez. Bağ açısı yüz seksen mi? Tabii ki değil. Arkadaşlar bağ açısından söz etmek için en az iki tane bağa ihtiyaç var. Oysa burada tek bağ var. Tek bağ olduğu için bağ açısı yoktur. Hibritleşme yok. Geometrisi doğrusal. Ve son olarak VSEPR gösterimi A X şeklinde gösterilir. Şimdi sırada berilyum hidrür molekülünü görüyoruz. Berilyum hidrür molekülünde yarı dolu orbital olmadığından sanki berilyum bağ yapmaz, yapmaz gibi, gibi geliyor bize. Oysa berilyum iki tane bağ yapmış hidrojenle. Bunu nasıl açıklayabiliriz? iki S'teki bir elektronun iki P orbitaline geçmesiyle açıklayabiliriz. Hemen e, durumu gösteriyorum burada. Arkadaşlar bu, bu duruma uyarılmış durum diyoruz. Daha sonra bu iki orbital yan yana geliyor şu şekilde. Artık bunlardan bir tanesi S, diğeri P ya. Bu orbitaller melez orbitallerdir. Ne S ne de P'nin özelliklerini gösterir. Bu yeni orbitallere S P orbitalleri diyoruz.
S P orbitalleri, hibrit orbitalleri diyoruz. S P e, orbitallerinin gösterimi arkadaşlar şöyle kalınca şöyle iki tane yaprak çiziyorsunuz. Bu S P orbitalleri demektir. S P orbitalleri. Burada e, geometrisini e, düzeltiyorum. Lewis yapısını göstermek gerekirse şeklinde Lewis yapısını görebiliriz. Burada bir de dikkat edecek olursak arkadaşlar berilyumun oktetle dublet kuralına uymadığını görebilirsiniz. Şöyle yapacak olursak dört elektron var. Birleştiriyorum buradaki kovalent bağı. Buradaki bağ açısı yüz seksen derece. Geometrisi şöyle arkadaşlar, doğrusal bir geometrisi mevcuttur berilyum hidrür molekülünün. O zaman özellikleri diyorum, bu molekülün özellikleri acaba neler, nelerdir? Birinci özellik, bağları polar, molekülü apolar. yüz elli altı kuralından bir A beş A altı A grubunda olmadığı için buradan da polar olmadığını anlayabiliriz. Ya da buradaki elektronegatif olan hidrojenlerin çekim kuvvetinin dengeli olmasından da polarlığın yok olduğunu anlayabiliriz. Bağ açısı yüz seksen derece. Doğrusal geometri, S P hibritleşmesi ve son olarak VSEPR gösterimi A X iki, merkez atom A, yan atom X, A X iki şeklinde gösterilir. Sıradaki molekülümüz B H üç molekülü arkadaşlar. Buradan baktığımız zaman e, borun üç, bir tane bağ yapması gerekiyor. Oysa üç bağ yapmış görüyorsunuz. O zaman burada da hibritleşme aklımıza gelmelidir. Bir elektron transferi yapıyoruz. Yine bu duruma uyarılmış durum diyoruz. Daha sonra bunların enerji değerleri iki P'den daha düşük, iki S'ten de daha yüksek üç tane oluyor. Bunlara melez orbitaller diyoruz. Bir tanesi ise iki tanesi P'den geldiği için S P kare hibrit orbitalleri diyoruz. Şimdi arkadaşlar e, Lewis'e göre de molekülümüzü göstermek gerekirse şu şekilde üç tane hidrojen atomu alıyoruz. Buradan bir, iki, üç dedikten sonra buralara hidrojenleri bağlıyoruz.
Şöyle birleştirerek kovalent bağımızı ifade ediyoruz. Buradaki bağ açıları arkadaşlar dengeli bir itme kuvveti olduğu için yüz yirmi derecedir. Ee, özellikler diyelim mi? Molekülün özellikleri nelerdir? Ha, burada özellikleri geçmeden önce bu e, orbital şeklini de size gösterelim. S P karenin arkadaşlar gösterimi şu anda size gösterdiğim üç yaprak gibidir, tamam mı? Şuralara hidrojenin bir S'ini koyuyorsunuz. bir S, bir S, hidrojen, hidrojen. Yani buradaki bağlar, şuradaki bağ var ya, S P kare orbitali ile S e, orbitallerin örtüşmesi sonucu meydana geldiğini söyleyebiliriz. Bağlar polar, molekül, molekül apolar. yüz elli altı kuralından anlayabileceğiniz gibi buradaki dengeli çekimden dolayı polarlık yok olduğunu da düşünebilirsiniz. Bağ açısı yüz yirmi derece. Bu geometri arkadaşlar düzgün, düzlem üçgen, düzlem üçgen ya da eşkenar üçgen de diyebilirsiniz. Eşkenar üçgen. S P kare hibritleşmesi ve son olarak Stepper gösterimi A X iki şeklinde gösterebiliriz. Şimdi sıra amonyak molekülüne geldi. Amonyak molekülünün orbital dağılımına baktığımız zaman bir S kare, iki S kare, iki P üç olduğunu görüyoruz. Bu durumda sanki hibritleşme olmaması gerekir gibi geliyor insana. Aslında gerçekten de öyle olması lazım ama burada sadece bir kabul var. O kabul da şöyle. Şu şekilde. Bunların böyle enerji olarak böyle hibritli, hibritleştiği kabul edilir. S, P küp hibrit orbitalleri şeklinde. Ama arkadaşlar e, buradaki hibritleşme e, birçok kimyacı tarafından kabul edilmediğini de hatırlatırım. Bu sadece bir kabul olduğunu size söyleyebilirim. S P küp e, mesela amonyaktaki Lewis yapısı biliyorsunuz ki şu şekilde. Artı diyelim. üç tane hidrojen.
Evet, Lewis yapısını çizdikten sonra şuradaki bağlar polar kovalent bağlar. Şuradaki elektronlar buradakilere baskı yaptığı için bunlar biraz aşağı doğru itiyor. Bu nedenle buradaki açı yüz yedi nokta üç derece oluyor. yüz yedi olarak da aklınızda tutabilirsiniz. Çünkü bazı kitaplarda yüz yedi, bazılarında yüz yedi nokta üç olarak da alınmaktadır arkadaşlar. Şimdi özellikleri diyorum. Özellikleri. Bağlar polar, molekül, molekül polar, bağ açısı yüz yedi nokta üç, e, geometrisi üçgen piramit, üçgen piramit. Arkadaşlar e, burada VSEPR gösterim A X üç E şeklinde yazılır. Buradaki E burada ortaklaşmamış elektronu ifade eder. Tamam mı arkadaşlar? Hibritleşmeyi de S P küp olarak yazabiliriz arkadaşlar. Yani şurada anlayacağınız şu azotla hidrojen arasındaki bağ azotun S P küpü ile hidrojenin S orbitali arasında oluştuğunu söyleyebiliriz. Şimdi sıra su molekülüne geldi arkadaşlar. Su molekülündeki hidrojen atomunun e, orbital elektron dağılımı bir S iki, iki S iki, iki P dörttür. Gördüğümüz gibi burada iki tane yarı dolu orbital var. O zaman iki tane bağ yapması gerekir. Sanki hibritleşme yapmaması gerektiğini düşünüyoruz. Ama gerçekten aslında yapmaması gerekirdi. Fakat e, yine bir kabuldür. E, N H üçte olduğu gibi azot atomu e, öyle yapmıştı ya. Burada da oksijen atomunun yani hibritleştiği sadece kabul ediliyor. Şu şekilde. Bu kabulün adı da S P küp orbitalleridir. S P küp orbitalleri olarak kabul ettik arkadaşlar. Şimdi Lewis yapısına e, sıra geldiğinde şöyle oksijen için artı iki hidrojen atomu Bu şekilde göstermiş oluruz. Buradaki kovalent bağı bu şekilde gösteririz. Şuradaki elektronlar bağları itiyor arkadaşlar. İttiği için buradaki açı yüz dört buçuk derece oluyor. Bu nedenle su molekülünün geometrik şekline arkadaşlar kırık doğru ya da açısal molekül denilmektedir. Geometrisi için açısal molekül ya da kırık doğru denilmektedir. O zaman özellikler diyelim. bir. Bağlar polar. iki. Molekül polar. yüz elli altı kuralından dolayı da polar olduğunu anlayabiliriz ya da burada da zaten bir dengesizlik olduğu net belli. Ortaklaşmamış elektrondan kaynaklı olarak oradan da polarlığı anlayabiliriz. Açı yüz dört buçuk, geometri kırık doğru ya da açısal da diyebilirsiniz. S P küp hibritleşmesi altı ve S P gösterimi de A X iki E iki. Neden E iki? Ortaklanmamış iki elektron çifti olduğu için E iki. Her çift bir E demektir. İki çift iki E iki demektir. E, şuna da X'i gösteriyor zaten. Şimdi arkadaşlar karbon atomunda e, tüm hibritleşme durumunun S P küp olmadığını söylemiştik. Şimdi onu açıklayacağım size. Şu bir numaralı karbona baktığımız zaman bir, iki, üç, dört tane sigma bağı var. dört tane sigma bağı varsa arkadaşlar buradaki hibritleşme S P küptür. Şöyle sayın. üç, bir daha dört. bir, iki, üç, dört tane sigma bağı. Böyle sayarak hibritleşme türünü belirleyebilirsiniz. ikiye baktığımız zaman bir, iki, üç tane sigma, bir tane pi. Bu yüzden S P kare diyorum. Üçüncü karbonda bir, iki, üç sigma yine S P kare. Dördüncü karbon atomu iki sigma bağı yaptığı için S P. Beşinci karbonda iki tane sigma bağı yaptığı için S P hibritleşmesi vardır. Arkadaşlar alfada S P küp var. S P küpün olduğu yerde karbon için yüz dokuz buçuk e, dememiz gerekiyor. yüz dokuz buçuk diyoruz. Evet, yüz dokuz. Şöyle düzgün olmadı ama bir daha şöyle yapalım. yüz dokuz buçuk derece diyoruz. Beta'ya geçtik. Beta açısına baktığımız zaman karbon bir e, S P kare yaptığı zaman karbon S P kare yaptığı zaman açısına yüz yirmi demeniz gerekiyor.
Teta açısında karbon S P yaptığı zaman açısı yüz seksen olduğunu unutmayın. Yani karbon S P küp yaparsa yüz dokuz buçuk, karbon S P kare yaparsa yüz yirmi, karbon S P karede yüz yirmi, S P'de yüz seksen olması gerekiyor. Mesela karbondioksit molekülüne baktığımız zaman iki tane sigma yaptığı için S P, o zaman açı da yüz seksen derece. Burada iki tane sigma olduğu için S P, tabii ki açı da yine yüz seksen derece olur. Arkadaşlar karbondaki e, bu hibritleşmeyi e, orbital şekilleriyle, hibritleşmiş orbital şekilleriyle göstermek istiyorum. Buradaki karbon atomumuz bir, iki, üç sigma yaptığı için hibritleşme türü S P karedir. S P karedir. Demin de size göstermiştim arkadaşlar S P kare. S P karede şu yeşille gösterdiğim yaprak gibi olanlar var ya, S P kareyi gösteriyor. S P kare. Burada mesela karbonlar arasında ikili bağ var ya, birisi sigma, diğeri pi. Mesela alttaki sigma olsun. Oradaki sigma S P kare, S P kare. Buradaki pi S, e, düzeltiyorum. Hemen aşağı bakalım. Şekilde göstereyim size arkadaşlar. Şurada e, böyle kırmızıyla gösterdiğim orbital var ya. Burası şöyle okla gösterelim. Hibritleşmeyen P orbitalidir. P orbitali. Arkadaşlar normalde mesela karbonda S P küp olduğu zaman e, dört tane yarı dolu oluyordu ve aynı hizada oluyordu. Burada bir tanesi yukarıda kalıyor. Buna P orbitali diyoruz. Bunlar da S P kare. Bu hibritleşmeye katılmıyor. İşte hibritleşmeye katılmayan bu orbitalin gösterimini burada görmektesiniz. Paralel örtüşme oluyor. Paralel örtüşme olduğu zaman buradaki e, bağ pi bağını temsil eder. Oysa S P kare S P kare, şurada gördüğümüz gibi S P kare S P kare uç uca örtüşme sigma bağını ifade eder. Şöyle karbonla hidrojen arasındaki bağ, karbonun S P karesi, karbonun S P karesi ile hidrojenin bir S'i arasında bağ oluştuğuna dikkat edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar e, asetilen molekülüne geçiyorum. Asetilen molekülünde e, isterseniz size karbon atom numarası altı idi ya. Normalde bir S iki, iki S iki, iki P iki idi. E, dolu, dolu, yarı dolu. Buradan geçiş oluyordu ama arkadaşlar geçişler olurken iki tanesi şöyle aşağıda, iki tanesi yukarıda. Bunlar hibritleşmeyenler. Bunlar hibritleşmeyen P orbitalleri diyoruz. Bunlara da hibritleşen S P orbitalleri diyoruz. İşte şu yeşille gösterdiğim arkadaşlar bunlar S P orbitallerini göstermektedir. Yani karbonun burada karbonun S P orbitali ile hidrojenin S orbitali burada gördüğünüz gibi bağ oluşturuyor. Aynı şekilde burada da yine S P ile hidrojenin S orbitali bağ oluşturuyor. Şuradaki yeşiller arasındaki şu bağ da arkadaşlar, mesela üç tane bağ var ya, üstteki pi, alttaki pi, ortadaki sigma. İşte sigma yapan şu yeşil orbital var ya, uç uca olan örtüşmedir. Peki pi bağlarını gösterelim. Pi bağları arkadaşlar, şu hibritleşmeyen p orbitalleri var ya, bakın şu birbirine paralel. Dikkat edin, bak gösterdiğim şeye bakın burada. Bunlar arasındaki örtüşme bize bir tane pi bağını gösteriyor. Şöyle bakın, yine tam paralel bir örtüşme olacak. Buradaki örtüşme de ikinci pi bağını bize göstermektedir. Böylelikle, böylelikle asetilendeki pi bağlarının da gösterimini size ifade etmiş olduk arkadaşlar. Yani karbondaki durum böyle. Ee, bazen mesela e, şöyle karşılaşırsınız arkadaşlar. Karbon atom numarası altı ya. bir S kare, iki S P küp, sonra üzeri bir, iki S P küp üzeri bir, iki S P küp üzeri bir, iki S P küp üzeri bir. Bunu gördüğünüz zaman buradaki karbon metandaki gibi tüm bağları sigma anlamındadır arkadaşlar. Her S P küpü ayrı ayrı gösteriyor. dört tane S P küp dört tane yaprak oluşturuyor ya. Mesela eğer şunu görürseniz karbon altı, bir S iki, iki S P iki üzeri bir, iki S P iki üzeri bir, iki S P iki üzeri bir. Bakın üç tane oldu. Sonra iki P. Bu hibritleşmeyen P orbitali. Yani yukarıda hemen size gösterecek olursak burada hibritleşmeyen P orbitali var ya. İşte bunun tekrar karşılığı burada görmektesiniz. Bu da etilen molekülündeki hibritleşmeyi bize gösterir. Bu asetilendekini de bir daha göstermek gerekirse buradaki bir S iki, iki S P üzeri bir, iki S P üzeri bir, sonra iki P üzeri bir, iki P üzeri bir şeklinde gösterilir. Bunları da şaşırmayın diyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size şu öğrettiklerimi bir tablo halinde öğretmek istiyorum. Tablo olarak da böyle ezberleyebilirsiniz. bir A grubunda hibritleşme yok. iki A grubunda hibritleşme S P.
üç A grubunda hibritleşme S P iki, dört A grubunda hibritleşme S P küp ama bu arada dört A grubunda karbon bazen S P kare bazen S P de yaptığını da hatırlatırız. beş A grubundaki hibritleşme S P küp, altı A grubundaki hibritleşme yine S P küp olduğunu hatırlatırım. Yani hibritleşme yok. S P, S P kare, S P küp. Bir bir artıyor. Sonra hep S P küp olarak devam ediyor. Molekül geometrisi doğrusal diyoruz. Yine doğrusal. B H üç düzlem üçgen diyoruz. C H dört düzgün dört yüzlü üç boyutluydu. E, amonyak için üçgen piramit diyorum. Su için kırık doğru ya da açısal diyorum. bir A grubunda açı yok. iki A grubunda açı yüz seksen, üç A grubunda yüz yirmi, dört A grubunda yüz dokuz buçuk, beş A grubunda yüz yedi nokta üç, altı A grubunda yüz dört buçuk derecelik F açısından söz edebiliriz. Ee, bir A grubunda VSEPR gösterimi A X, iki A grubunda A X iki, üç A grubunda A X üç, dört A grubunda A X dört, beş A grubunda A X üç E, dört A, altı A grubunda A X iki E iki şeklinde gösterebiliriz. Molekül polarlığı bir A polar, iki A apolar, üç A apolar, dört A apolar, beş A polar, altı A polar. Dikkat ederseniz bir A polar, beş A polar, altı A polar. İşte yüz elli altı jandarmanın telefon numarası buradan geliyor. yüz elli altı polar gruplar, iki A, üç A, dört A arka arkaya da apolar grupları temsil eder. Arkadaşlar böylelikle hibritleşme konusunu bitirmiş olduk. E, A Y T konusunda hazırlanan öğrencilerimize arkadaşlar inşallah faydalı olduğunu umuyoruz ve onlara başarılar diliyoruz.